Evet çocuklar, bugünkü konumuz onar ritmik sayma. Onar onar ritmik sayarken çocuklar onluk ekliyoruz sürekli. Yani sayılarımızın üstüne on varlık ekliyoruz. Evet, bir onluk on, iki onluk yirmi, üç onluk otuz, dört onluk kırk, beş onluk olursa elli, altı onluk altmış, yedi onluk yetmiş, sekiz onluk seksen, dokuz onluk doksan. Evet çocuklar, dokuz onluk doksan oldu. Şimdi biz bir onluk daha eklediğimizde on tane onluk olur. Ve biz bu on tane onluğu çocuklar onlar basamağında tutamayız. Çünkü on tane onluk bir yüzlük eder. Biz bunu yüzler basamağına alıyoruz bu nedenle. Bir yüzlük, on tane onluk bir yüzlük etti. O zaman sayımız yüz oldu. Evet, yüze kadar geldik onar onar. Şimdi devam edelim. yüz, on daha eklersem çocuklar yüz on. yüz on. on daha ekliyorum. Bakın yüz yirmi. on daha eklersem yüz otuz. yüz kırk. yüz elli. Bir onluk daha ekliyorum. yüz altmış. yüz yetmiş. yüz seksen. yüz doksan. Çocuklar yüz doksandan sonra bir onluk daha ekliyorum. Burada on tane onluk oldu. on tane onluk olunca diyorum ki on tane onluk bir tane yüzlük eder. Bu nedenle diyorum on tane onluk bir yüzlük etti ve ben aldım onu yüzler basamağına bir yüzlük olarak ekledim. O zaman ne oldu sayımız? yüz, iki yüz oldu. yüz doksan, iki yüz. Şimdi iki yüzün üzerine onar ritmik saymaya devam ediyorum. iki yüz on, Evet. iki yüz yirmi. Evet, iki yüz yirmi. Bir onluk daha ekledim. iki yüz otuz. iki yüz kırk. iki yüz elli. iki yüz altmış. iki yüz yetmiş. iki yüz seksen. iki yüz doksan. Evet, iki yüz doksan oldu çocuklar. iki yüz doksandan sonra bir onluk daha eklersem onlar basamağında on tane onluk olacak. on tane onluk biliyorsunuz bir yüzlük eder. Onları onlar basamağında tutamam. Yüzler basamağını alacağım. on tane onluk bir yüzlük etti. Ve ben böylece ne yaptım? Sayım yüz, iki yüz, üç yüz oldu. iki yüz doksan, üç yüz. Şimdi üç yüzün üzerine onar devam ediyorum çocuklar. üç yüz on, üç yüz yirmi, üç yüz otuz, üç yüz kırk, üç yüz elli, üç yüz altmış, üç yüz yetmiş, üç yüz seksen, üç yüz doksan ve dokuz tane onluk oldu. Şimdi bir onluk daha ekledim. on tane onluk. on tane onluğu burada tutamıyordum. on tane onluk bir yüzlük eder çünkü. Ve yüzler basamağını alıyorum. Böylece sayımız üç yüz doksan, yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz olur. dört yüz. Evet çocuklar. Şimdi dört yüzün üzerine onar sayıyorum. dört yüz, dört yüz on, dört yüz yirmi, dört yüz otuz, dört yüz kırk, dört yüz elli, dört yüz altmış, dört yüz yetmiş, dört yüz seksen, dört yüz doksan. dört yüz doksan dokuz tane onluk oldu yine çocuklar. Bir onluk daha koyarsam on tane onluk olur. on tane onluğu ben bir yüzlük ettiğini artık biliyorum. Ve on tane onluk bir yüzlük ettiği için diyorum ki burada tutamam on tane onluğu. Yüzler basamağını ekleyeceğim. on tane onluk oldu. Bir yüzlük olarak yüzler basamağını ekledim. Evet, ne oldu? yüz, iki yüz, üç yüz, dört yüz, beş yüz oldu çocuklar. beş yüz. Böylece çocuklar onar onar beş yüze kadar saymış ve yazmış olduk. Ritmik saymış olduk. Şimdi onar ritmik sayma yaparken dikkat edeceğimiz şey şu çocuklar. Onluklara sürekli onluk ekliyoruz. Sürekli onluklara onluk ekliyoruz ve böylece ritmik saymamıza devam ediyoruz. Şimdi beş yüze kadar onar ritmik saydık. Ben sizden bugün onar ritmik sayarak bine kadar gelmenizi istiyorum. Teşekkür ediyorum, sizleri öpüyorum.